Kasabanın Gizemi, Emily ve Tuhaf Ailesi. Büyük şehirde hayatın karmaşası içinde Tinder adlı uygulamada gezinirken bir profil dikkatimi çekti. Adı Emily olan genç bir kadın fotoğraflarında gülümsemesiyle dikkat çekiyordu. Gözlerinde bir sıcaklık, yüzünde bir kibar ifade vardı. Birkaç mesajla başlayan sohbetimiz hızla derinleşti ve bir hafta sonra yüz yüze görüşmeye karar verdik. İlk buluşmamızda Emily'nin canlılığı ve sıcakkanlılığı beni etkiledi. Sohbet ederken zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Birkaç buluşmanın ardından Emily bana sevgilisi olmayı teklif etti. Bu kadar kısa sürede böylesine güçlü bir bağ kurmamız beni biraz şaşırtsa da, duygularımın yoğunluğu ve Emily'nin içtenliği karşısında bu teklifi kabul ettim. İlişkimiz hızlı bir şekilde ilerlerken Emily bir gün bana ailesiyle tanışmamı istediğini söyledi. Bu teklif beni biraz tedirgin etti çünkü henüz yeni tanışmıştık. Ancak Emily'nin ısrarcı ve heyecanlı tavrına dayanamayarak kabul ettim. Emily'nin ailesi şehirden oldukça uzak, ıssız bir kasabada yaşıyordu. Kasabaya vardığımızda çevredeki sessizlik ve tenhalık beni hemen huzursuz etti. Emily'nin ailesiyle tanıştığımda onların nezaketi ve misafirperverliği ilk başta beni rahatlattı. Ancak birkaç gün geçtikten sonra kasaba halkının Emily'nin ailesine olan tuhaf saygısı dikkatimi çekti. Sanki herkes onlara tapıyor, emirlerini sorgusuz sualsiz yerine getiriyordu. Her gün kasaba halkının Emily'nin ailesinin tarlasında çalıştığını ve ev işlerine yardım ettiğini gözlemledim. Üstelik bunu yaparken neşeli ve gönüllü görünüyorlardı. Bu durum beni iyice huzursuz etmeye başlamıştı. Kasabadaki herkesin bu denli itaatkar olması ve Emily'nin ailesinin bu durumu normal karşılaması içimde şüphe tohumları ekmeye başlamıştı. Bir akşamüstü kasabada dolaşırken ormanın derinliklerinde terk edilmiş bir ev dikkatimi çekti. Merakımı yenemeyip eve yaklaştım. İçeri girdiğimde gördüğüm manzara tüylerimi diken diken etti. Evin her köşesi farklı insanlara ait kişisel eşyalarla doluydu. Telefonlar, cüzdanlar, mücevherler. Her bir eşya kasaba halkına aitmiş gibi görünüyordu. Telefonların birinin ekranını açtığımda içindeki fotoğrafları görünce kalbim yerinden fırlayacakmış gibi hissettim. Her fotoğrafta Emily vardı. Kasaba halkıyla çekilmiş sayısız fotoğraf. Emily'nin her bir fotoğrafta farklı insanlarla mutlu pozlar verdiğini gördükçe içimdeki şüphe büyüdü. Bu nasıl mümkündü? Bu insanlar neden telefonlarını burada bırakmışlardı ve neden Emily'nin her birinin hayatında bu kadar önemli bir yeri vardı? Bu bulgular kafamı iyice karıştırmıştı. Emily'nin gerçekten kim olduğunu ve kasaba halkının neden bu kadar garip davrandığını anlamaya çalışıyordum. Emily'nin ailesinin ve kasaba halkının bana karşı bu denli misafirperver ve nazik olmalarının arkasında bir sır mı yatıyordu? Emily'nin bu kadar kısa sürede bana olan yoğun ilgisi ve ailesiyle tanıştırma isteği tüm bu tuhaflıkların bir parçası mıydı? Ertesi gün Emily'nin ailesi ve kasaba halkıyla daha fazla vakit geçirdikçe onların normal olmadığını, sanki bir tür hipnoz altındaymış gibi davrandıklarını fark ettim. Ancak Emily'nin içtenliği ve güzelliği bu gariplikleri görmezden gelmemi sağlıyordu. Kendi kendime belki de kasaba halkının sadece eski moda olduğunu ve bu şekilde yaşamanın onların kültürünün bir parçası olduğunu düşünerek rahatlamaya çalıştım. Fakat gece olunca Emily ve ailesi uyuduktan sonra aklımdaki şüpheleri gidermek için sessizce evden çıktım ve tekrar ormanın içindeki terk edilmiş eve gittim. Telefonlardan birini elime aldım ve mesajlara baktım. Mesajlarda kasaba halkının Emily ve ailesine olan bağlılığı ve itaatinin izleri vardı. Ancak daha da dikkat çekici olan bu mesajların çoğunun tarihlerinin Emily'nin bana olan ilgisinin başlangıcından çok daha öncesine dayanıyor olmasıydı. Bu keşifler beni derin bir dehşete düşürdü. Emily'nin ve ailesinin bu kasaba halkı üzerinde bir tür kontrol mekanizması kurduklarına dair güçlü bir hisse kapıldım. Terk edilmiş evde bulduğum eşyalar ve telefonlar bu kasabanın sıradan bir yer olmadığını ve burada büyük bir gizemin yattığını gösteriyordu. Bu bulgularla kafam daha da karışmış ve korkmuş bir halde eve dönerken artık bu kasabada kalmanın benim için güvenli olmadığını anlamıştım. Fakat Emily'ye olan sevgim ve bağlılığım beni burada kalmaya zorlayan bir güç gibiydi. İçimde bir yerde tüm bu tuhaflıkların bir açıklaması olduğuna ve Emily'nin gerçekten masum olduğuna inanmak istiyordum. Ancak gerçekler birer birer su yüzüne çıktıkça bu inancım giderek zayıflıyordu. Devam edecek, beklemede kalın.